Teşekkürler. Can Bey geldi mi?
Hayır, o daha gelmedi ama elemanları burada.
Hmm. E gidip bir merhaba diyelim o zaman.
Siz ihtiyaç listesini hazırlayın. Her gün bir ofis boy dolaşır katları ona söylersiniz. Her sabah istediğinizde masanızda bulursunuz.
Güzelmiş.
Günaydın.
Günaydın Banu Hanım.
Günaydın Banu.
Hayırlı uğurlu olsun demek için geldim. Kahveni nasıl içiyorsun bilmiyorum ama.
İçtim sağ ol.
Bundan sonra her gün bu binada karşılaşmak durumundayız. İnşallah uzun vadede senin için bir problem olmaz.
Benim için hiçbir problem yok, emin olabilirsin.
Güney de çok sık burada oluyor.
Biz zaten mahallede karşılaşıyoruz onunla sık sık. Küs değiliz ki.
Tabii ki.
Tamamen işime konsantreyim.
Süpersin.
Cemre buyurun. Vereyim. Sana.
Teşekkür ederim. Efendim? Evet, evet. Gelsin, bekliyorum. Gel istersen. Simay'a bir merhaba de.
Simay mı?
Evet. Belki o da burada çalışacak. Günaydın.
Günaydın. Ne kadar büyük bir yermiş burası.
Öyle mi? Aa, koluna ne oldu?
Burkuldu.
Ay geçmiş olsun. Ama yine de çok şıksın.
Ay buraya gelirken giyeyim mi giymeyeyim mi diye düşündüm ama.
<laughs> Bütün kızlar toplandık.
Ne işi var burada?
Can Katmanoğlu'nun asistanı.
İnanmıyorum. Nasıl oldu bu?
Zeynep uğradı bugün. Sana selam söyledi.
Efendim?
Ne neden?
Özür kozalağımı niye geri verdin?
Ona bakınca bir daha bana kabalık etmemeyi hatırlayacaksın. Hatta sadece bana değil, bütün kızlara.
Ya kabalık ettiysem gerçekten özür dilerim.
Bugün keyifli günündesin herhalde.
Benim keyfimin sağı solu belli olmaz. Sen bana bakma. Canını sıktıysam gerçekten özür dilerim senden.
Tamam. Anlaştık. Şimdi kusura bakmazsan kapatmam lazım. Atölyedeyim.
Aa, tamam tamam.
Günden kaytarıyor demesinler.
Yok canım. Dikkatli ol. Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine kör dövüşü. Bu akşamki benim için önemli. Bundan sonraki her maç benim için çok önemli.
Bana yanlış yapmayacağını biliyorum koçum.
Pardon, yetişemedim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah Banucuğum. Hoş geldin. Gelsene içeri.
Güney evde mi?
Hayır.
Allah Allah. Güney'i merak ettim. Bütün gün ortalıkta yoktu. Telefonu da kapalı. Kuzey?
O da yok. Sabah çıktılar evden.
İyi akşamlar.
Holding'e gelecekti bugün ama...
Biz de senin yanındadır diye düşünüyorduk.
Gelsene içeri.
Gel Simay. Aslında bütün gün ikisinin de telefonu kapalıydı. Simay da ulaşamamış.
Nerede bunlar? Geç gel.
Kimse kıpırdamasın. İhbar var. Murat kim? Murat! İhbar var. Kim? Murat! Dur! Murat!
Ne oluyor ya? Ben bir şey yapmadım.
Bir dakika, Bırak onu.
Bir dakika ya.
Kuzey Tekinoğlu sen misin?
Evet benim.
Ne oldu? Tamam, gidebilirsin. Hadi. Üzerlerine...
Ben seni ihbar etmedim Ferhat.
Arayın.
Ferhat ben ihbar etmedim. Yemin ederim ben ihbar etmedim Ferhat.
Duydun mu? Ferhat! Kuzey! Kuzey! Gel çabuk çıkalım buradan. Kuzey gel!